Hepinize selam dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım. Arkadaşlar ekranda başta görmüş olduğunuz gibi bugün Hyra izleyeceğiz. Hyra gerçekten bayağı oynuyor. Türkiye'nin en büyük gurur kaynağı kankam. Teşekkür ederiz. Adam harbi harika oynuyor arkadaşlar. Biz de dedik ki bugün ne yapsak bari Hyra'nın videolarını falan izleyelim de bir öğüt möğüt alalım arkadaşlar. Kopyalayalım yapıştıralım. Adam mükemmel oynuyor. Yani taktik varsa da kopyalayıp yapıştırırız arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım.
Rolled up, tell
Abone olmazsanız da canınız sağ olsun, sıkıntı yok.
got a fifth of bourbon, got foreign bitches that shepherd.
Adam altmış dört bin kupa oldu.
Need to learn
Biz kaç kupayız? Biz de yirmi dört bin. Evet. Ama biraz sıkıntı.
We did the most, now we taking over. We want the globe, so it's to the west to go take the coast. Everyone got shit to say, I tell them grow up. When they try to bring us down, we only go.
Adam şarkının sözlerini bile yazmış ya. Güzel.
Everybody shows up. We all done glowed up.
Adam ismini mi değiştirdi? Galiba arkadaşının ricasıyla falan değiştirmişti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Siz düzeltirsiniz arkadaşlar yanlışım varsa. İsmini tekrar değiştirecek ama. Yine ayrı yapacak. Abi Tiki böyle nasıl oynuyorsunuz ben anlamıyorum. Ben şu an çoktan ölmüştüm ha.
I get to spit legit, man, I'm
Oha. Tamam aga. Tamam. Karşınıza böyle bir rakip gelirse arkadaşlar büyük zaten sıçtınız.
isn't sick, get to work, and I speak in cursive, my words are slurring. Chasing cheese, man, I've been a vermin. I'm in the cut, but I ain't a surgeon.
Hop.
I'm your favorite rapper, but
Oy. Baba yargı ke. Yedi adam helal be.
it's not shit to me.
This loves me. Ne anlama geliyor ben de bilmiyorum ama.
People talking don't get to me. one K to two is not a flip to me. And one day or two, you'll all be hip to me, cause I keep it hot, but flow six degrees. Everyone got shit to say, I tell them grow up. When they try to bring us down, we only
At kankam. Adam zaten biliyor. Ben adama adama veriyorum sanki şey veriyormuş gibi, öyle veriyormuş gibi. Adamdan öğüt alıyor zaten.
we all done glowed up.
Aga bir trick shot. Bir trick shot yapıştırın. Bir trick shot yakışır. Oy, evik. Evik. Oy.
Everyone got
Aha, mükemmel ki.
Man, everyone got shit to say. They told us that we never make it. Now we looking back and we laugh in their faces. I stack up my racks and I laugh at the payments. I finally feeling like I went and made it.
Adam like istiyor arkadaşlar, yani anladınız siz, like'ınızı hemen bir yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Aha. Ben çoktan ölmüştüm bu arada. Ben gerçekten de söylüyorum. Ben gerçekten çoktan ölmüştüm. Oy. Hayran benim be. Adam yargı ke, pompa ke yapıyor ke.
Şarkı da mükemmel ha. Bu ayda güzel şarkılar biliyor ya. Biz bulamıyoruz. Oy. Max hayırdır oğlum? Hı hı. Trickshot. Adam tabii niye trickshot alsın ki? Neden riske girsin ki değil mi? Adam bin üç yüz kupa Bibi ile ya abi. Manyak mısınız? Ben anlamıyorum kankam. Adam mük yani. altmış dört bin kupa oldu adam. Aga altmış dört bin kupa. Hem dünyada hem Türkiye'de birinci. Zaten dünyada birinci olan Türkiye'de de birinci oluyor. Ne kadar saçma. Evet ben anlamadım ama. Abi şuna bak. Destan yazmış. Yakında yüz bin olacak bu adam ya. Yakında vallahi yakında yüz bin olacak ha. Gelecek sene yüz bin bu adam. Abi yüz bin kupa olmak ne demek? Oha! Var ya gireydi mük olurdu. Oy. Zaten atıyordu adam. Adam iki K S attı arkadaşlar. İşte. Aha fight başladı. Ya Allah için. Ya Belle ne yapıyorsun Belle? Aldı tamam o kadar da değil. Ha, adam içinden geçti şimdi. İnşallah şarkının size, size fazla gelmiyordur. Bilmiyorum ama. Oha nasıl gol yedi? Adam oradan gol mü attı? Oha!
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious,
Hayretler içinde izliyorum şu an.
always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take.
Trick shot işte bu. Adam mük ya. Vallahi yargı ki. Ay. Oha bin I Q. Oğlum adama bak.
Çok orada. Ah be, var ulti olsaydı. Evet, ulti biraz kötü gitti ama. Ay, iyi tutturdu. Mükemmel tutturdu. Çak ağzına onun, çak ağzına onun. Olmadı istediği gibi. Biraz vurur. Evet, biraz vurmadı. Bayağı vurur. Öldü o bu arada. Aa, çak kankam. Aha, öldü. Geçmiş olsun. Evet Bibi, Allah'a emanet Bibicim. Ya, ya sen de ne yapıyorsun sen de? Sen de ne yapıyorsun? Karşında böyle bir takım gelmiş. Sen de ya manyak mısın sen de? Yes. Çöz çöz B S. Aha, adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Ay. Ah be, onlar ölürseydi var ya mükemmel olurdu. Ben çok merak ediyorum acaba kim alacak? Skoru da göremiyorum ki kaç kaç. Ama kaç takım diyor oynuyor. Kaç takım diyor oynuyor aynen. Adam yenildiği maçı koymaz herhalde diye düşünüyor ki. Bu maçta biraz daha kaldılar. Aha. Adam yargı ke pompa ke. Aha tam aldılar aldılar. Mük.
Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. Mama, I can't do the race.
Yallah kankam ama Bulu keser onu.
Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. All I know hard.
Nice.
Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Hey.
Adam yargı ke.
I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn the eight to a twenty-eight.
Aha aha atması mükemmel. Sis loves me.
They can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn the eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right, I push the
Oy.
Uh, I did a dash all the way to the bag, boy, you know I push the gas.
Adam ne böyle ya? Nasıl oynanır böyle aga?
Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been here stuck in my zone. I'm in a blast them all.
Aa, ultisi var, ultisi var, ultisi var, ananı alabilir.
Sliding the fade. I've been finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise. Stuck in a phase. Let it and turn it a blaze.
Aha, kesti buldu.
Yeah. Homie, you doing a race now.
Geçmiş olsun bul.
Better to stick to your place.
Aha.
Yeah. Want it all, I gotta taste it.
Aa, o top oradan geçeydi var ya, mük olurdu bu arada.
I got escape. Yeah. All I ever known.
Harbi mük olurdu.
On this throne, pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you what you own. Push it and I zone. Sonic booms, fill the room. Run it till the tomb with my goons. Smell the fumes. Y'all know what it do.
Allah.
Crew when we coming through. Y'all know better move. Make it fast. Ain't no second chance. Coming for your ass.
Aha, mükemmel gol ke. Adam ke. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Eğer abone olmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.